Evet, şimdi Samsun'dan Ertan öğretmen öğrencilerine sizin için mektup yazdırdı. Ve Samsun'daki arkadaşlarınızdan size mektup geldi bugün.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Şimdi açalım bakalım. Tım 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 tım. Heyecan var mı?
Bayağı bir. Bayağı bir yani.
Huu.
Çok güzel yapmışlar.
Evet.
O kim verdi?
Hira. Al bakalım Hiracığım. Ayşe Kübra. Emel. Abdülkadir. Ömer Faruk.
Anne, bunlar benim numaramı nereden biliyorlar?
Bekleyelim, hep birlikte açalım mektuplarımızı. Nazif. Al Nazifciğim. Hüsnü.
Çok güzel geldi.
Saddam. Zarflarımız da çok güzel. Irmak. Al Irmak'cığım.
Şeyi nereden biliyorlar? Adımı, soyadımı.
Beyda.
Ya benimki nerede?
Bekleyelim, hep birlikte açalım. Mehmet Akif.
Okulumuzu nereden biliyorlar öğretmenim?
Saadet'e sonra vereceğiz.
Ya beni çıldırttı.
Hülya. Al Hülya'cığım. Döndü Şura. Beyza. Al Beyza'cığım. Nida. Al bakalım. Nazife tekrar bir tane daha var. Çünkü bizim mevcudumuz az olduğu için, oradakiler fazla olduğu için tabii birkaç kişi fazla yazmışlar. Yaren. Hasancan. Evet, heyecanlı mıyız? Önce bir teşekkür edelim arkadaşlarımıza ve Ertan öğretmene.